Duruma bakacağız. Bu ikinci dereceden homojen olmayan adi diferansiyel denklemlerde. Önce soruyu nasıl yazacağımızı görelim. Bir sistemin çakışması için b kare eksi dört a c eşittir sıfır olması lazım. Bunu genelde ben klasik olarak sekiz seçerim. sekize çakıştırabilirsiniz. otuz altıda güzel iş çıkar. Başka nasıl güzel iş çıkar? altmış dört, otuz altı, on da yapabiliriz. Mesela bu sefer on yapayım ben. yüz yapacak değil mi? yüz bölü dört kaç? yirmi beş yapacak. yüz bölü dört yirmi beş, A ile C'nin çarpımı yirmi beş olmak zorunda. Ya tamam. Şunu yazabiliriz yani. Böyle bir denklem sistemi oluşturacağız. yirmi beş. Şimdi çakışacak mı? Çakışacak. Niye? Canı istediği için. Canı istediği için değil. Biz ayarladık zaten. Tamam. Eksi beş y üssü ondu değil mi burası? yirmi beş. Buradaki çakıştırma yapacağız. İki, iki kere çakışacak bunlar. E üzeri beş x çarpı dört diyeyim hadi. Şimdi sistemi soruyu yazdık. İlk etapta homojen çözümü buluruz. Hadi biraz öğretici bir şekilde bulalım. İyi niyetime denk geldiniz. Homojen çözüm C çarpı E üzeri lambda x şeklinde bir çözüm olsun. İkinci kısımda E üzeri lambda x çarpı lambda ikinci bir, ikinci defa türevini alıyorum. Şimdi katsayı eşitliği yapıyoruz. Topluyoruz. E üzeri x parantezini alıyorum. Bir de c parantezine. Lambda kare eksi on lambda artı yirmi beş eşittir sıfır. Buradan sıfır çıkmaz. C sıfır bir sabit sayı olamaz zaten. Biz dolayısıyla burada bir yerde sıfır olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla lambda bire iki benim için beştir. Çakışma durumu gerçekleşti. Homojen kısım benim için C bir çarpı E üzeri beş x çarpı C iki çarpı x, birinci çakışma için bir tane x koydum. E üzeri beş x.
Bu. Şimdi bunun homojen olmayan kısmını çözeceğiz. Homojen olmayan kısım ne demek oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Homojen kısım dediğimiz kısımda denklem kendi içerisinde çözülüyor. Mesela örnek vermek gerekirse bir binayı kendi düşey yük etkileri altında çözüyoruz. Bu homojen bir çözüm. Fakat eğer ki dışarıdan bir yük gelirse, rüzgar yükü, deprem yükü, kar yükü, yağış rejimi yine çok da etki etmese de bazen etki edebiliyor. Sel gibi kısımlar bizim için homojen olmayan kısımların çözümleme kısımlarıdır. Bunu da buradaki denklemde sizler geldiğiniz zaman, yani işin özeti biz bunu niye öğreniyoruz konusuna gelirseniz, aslında burayı modellemek için bir bakıma bunları öğrenmek istiyoruz. Yani eğer ki siz rüzgar yükünü E eksponansiyel çözüme bağlı olarak modellerseniz buraya denk geleceksiniz. <clears throat> Şimdi biz özel kısmını çözelim madem. Bir ikinci kez çakışma yaşandığı için x kare çarpı e üzeri beş x çarpı bir a sayısı dedik. Burada e üzeri beş x sürekli tekrar söz konusu yapacak. Ax kare çarpı e üzeri beş x şeklinde yazayım ben bunu. Sürekli tekrar olacağı için nasıl yazsam iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle yazayım. Gayet iyi olur. Şimdi bunu çözelim. Birinci türevi alıyorum. A sürekli devam eden bir şey. beş çarpı e üzeri beş x çarpı x kare artı iki x çarpı e üzeri beş x. Yani toparlarsak a çarpı e üzeri beş x. beş x kare. Şimdi dipnot geçeyim. Ben niye her şeyi sürekli düzenli yazıyorum? Bunun sebebi, eğer ki ben düzenli yazarsam hem karıştırmıyorum hem bir formül üretebilir miyim acaba diye bakıyorum. Hem de benim için aslında ilk etapta çok yavaş oluyor ama sonra revizyonu çok hızlı oluyor. Yani ben hızlanıyorum orada. Normal şartlar altında ben eskiden şey yapardım. Hızlı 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 gideyim ama taktik, yani siz yaptığınız işi aklı ve pratiği birleştirmeden hızlı gitmeye kalkarsanız bir söz vardır. O sözde çok güzel söylemiş atasözlerimiz. Seyrek olur bazı şeyler. İşin özeti bu. Şimdi bakınız, burasında ikinci türevini alıyorum.
Bazı şeyler seyrek oluyor maalesef. Dediğimiz gibi. Şimdi bu kısımda karıştırma yapabilirsiniz. Dolayısıyla şöyle yapalım. Bizim aradığımız şey şurada f diyelim buna. A çarpı ya da şey ben sıralama düzgün giderim. D'yi kullanmam, E'ye geçerim. A çarpı E üzeri beş x çarpı E'yi arıyorum. Buradan da karşıma çıkan birincinin türevi ne alıyorum? E üzeri beş x çarpı beş e artı ikincinin türevi e üzeri beş x çarpı e üssü. Buradan da yola çıkarsak a çarpı e üzeri beş x beş e artı e üssü olarak gelir. Şimdi benim aradığım e. E'ye odaklanalım. E bizim için nedir? beş x kare artı iki x. Bunu da beş ile çarpalım. Bunu da beş ile çarparım. yirmi beş x'in karesi artı on x yapar. Süper. Bir de e'nin türevine ihtiyacım var. E'nin türevini hemen buluruz. on x artı iki. E'nin de türevini bulduk. Harikayız. Şimdi bu manada denklemi toparlarsak y üssü özel bizim için ne, neydi? A çarpı e üzeri beş x parantezine bakın ne kadar kolay alıyorum. beş e'yi de hemen hızlıca yerine yazıyorum. Bakın burada hata da yapmayabiliyorsunuz ama ne sorular var. Ben artık ya başka türlü işin içinden çıkamıyorum. Ne sorular var. Çözdüm de bir tanesini. Yani sadece baş katsayıyı bulabildim doğru. Şimdi beş e yaptık. E üstünde yazdık mı? Yazdık. Şimdi y üssü özeli yazdığımıza göre ben on çarpı y üssü özele ihtiyacım var. O da a çarpı e üzeri beş x çarpı on ile çarptığım için elli x kare. Pozitif mi peki? Negatif. Eksi elli x kare on ile çarpıyorum. Eksi yirmi x. Y özel neymiş? yirmi beş ile çarpıyordum onda da. yirmi beş a A çarpı e üzeri beş x çarpı yirmi beş x kare. Topluyorum. A çarpı e üzeri beş x parantezinde yirmi beş x'in karesi eksi elli x'in karesi artı yirmi beş x'in karesi eksi yirmi x artı on x artı on x artı iki. Bu benim için neye eşitmiş? E üzeri beş x çarpı dört'e eşitmiş. E üzeri beş x çarpı dört. on üzeri x bunlar gitti. Bunlar e, biz <coughs> bakın yan hata tespiti yaptık. Hata tespiti yaptım. Ha, bununla bu gitti. Bununla tam onlar birbirlerini götürdüler. Bununla da bu gitti ve iki kaldı. Tamam, doğruymuş. dörtmüş. Şimdi dolayısıyla bu da gitti. iki a eşittir. Bu da gitti. dört a eşittir. bir bölü iki. Yani özel çözüm bizim için bir bölü iki katsayılı beş x kabul ettik değil mi? Bölü ikiymiş. Kesin doğru. Nereden biliyorum? Çünkü düzenli yazdığım için formülleri nasıl ilerlediğini kestirebiliyorum. Homojen genel çözümde homojen çözüm artı özel çözüm. Homojen çözüm nedir? C bir çarpı e üzeri beş x artı x çarpı C iki çarpı x çarpı e üzeri beş x artı e üzeri beş x çarpı e üzeri beş x bölü x kare bu. X kare nerede? Bak şöyle yazmışız. Özel çözüm nerede o? Hı, bu. Gerçekten yaptığımız iş doğru mu? Bakalım. Kontrol. Özel çözüm neymiş? E üzeri beş x çarpı x kare bölü ikiymiş. İse y üssü özel benim için Özel benim için bir bölü iki parantezinde birincinin e üzeri beş x çarpı beş çarpı x kare artı iki x çarpı e üzeri beş x toparlarsak e üzeri bir bölü iki çarpı e üzeri beş x toparlarsak beş x kare artı iki x. Dikkat edin. Ne çıktı? İlk türev aldığımızda. Nerede o? beş x kare artı iki x. Birebir çıktı mı? İyi gidiyoruz. Doğruya yapmışız. Devam ediyorum. İkinci türevini alıyorum. bir bölü iki çarpı e üzeri beş x. İçinin türevi on x artı iki artı e üzeri beş x çarpı beş. Eminim ya, artık salla, sallamıyorum çok soruyu. beş x'in karesi artı x. Ama işler karıştığını karışıyor hafiften. Bakınız on iki x beş x kare artı on iki x artı iki. Uyuşuyor mu? İkinci türevini mi aldım ben? Hatırlamadım şimdi ne yaptı. İkinci türevini aldım. Hmm, beş x kare artı on iki x artı iki ama veriler öyle demiyor. Bak. Hata yaptım, gördün mü? Veriler öyle demiyor. Tık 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 tık. Tak tak. Y üssü özel beş x kare artı iki x çıkıyormuş. Ee, heh. yirmi beş x kare artı on x. beş tane e üssü. beş tane beş e artı e üssü lazım. yirmi beş x kare artı yirmi x artı iki lazım. yirmi x, on iki x diye bir şey yok. yirmi x çıkması lazım. Hmm, doğru söylüyorsun. E, birincinin türevi on iki x artı iki. İkincinin normali ama. Ha, beş de burada. Bak görüyor musun? beş burada. beşe çarpmamışız. Ne kadar? yirmi beş x kare. beş kere iki on artı yirmi x artı on. Bu çıkması lazım. Gerçekten var mı? on iki, on iki, on x Artı iki mi o? Artı iki o. Ha, pardon, özür dilerim. Şöyle olacak. Hı. iki. Gördünüz mü? Ne kadar düzensiz iş yapınca ne kadar işler yürüyüş şey yapıyor böyle. Beklettiriyor. Doğru mu? Bu da doğru. E, aşamalar doğruysa sonuç doğrudur zaten. Bunu toplayacağım, edeceğim, aynı şey. Ama illaki yapmak istiyorsanız. Ya zaten toplamaya kalktığımız zaman göreceğiz ki eksi on y üstüne çarpılmış burası. Eksi on ile çarptığımız için, diğeri de yirmi beş ile çarptığımız için zaten y özeli de yirmi beş ile çarptığımız için toparlayacak. Tamam. Cevap doğru. Siz tabii tam devam ettirebilirsiniz. Benim için gerek yok. Bakalım. Şu y yalnız. Tamam. Bakalım şimdi. A kaç bulmuştuk? Sadece şurada son anda işlem hatası yapmışım. Bak dikkat edin. Burada A eşittir iki olacak. O benim den yolum. Burada iki. Yani iş doğru mu? Doğru. Şurada katsayıyı incelemedik ki. Katsayıyı kontrolü sağlamadık. Dolayısıyla o bize göstertmedi durumu. Katsayı, yani biz şuraların kontrolünü yaptık. Yaptığımız yöntemin doğru olup olmadığına baktık. Tamam. Yani o yüzden lütfen kafanız karışmasın. Sonuçta her şey açığa çıkacak yani. Bu bu kadar. Bunun özeti bu. Her bir çakışma durumunda bunlara dikkat edeceksiniz.